Dijital bilgilerden herkese merhaba. Bugün iPhone'un AirPods kulaklığının Samsung elli beş M U sekiz bin modeline eşleştirilmesini göstereceğiz. Öncelikle televizyonu sesli bir şekilde açalım. Televizyondan gelecek olan sesi görelim. Ardından adımları izleyerek AirPods kulaklığı Bluetooth üzerinden eşleştirip evinizde de televizyonunuzda da AirPods kulaklığı kullanabileceğinizi göstereceğiz. Menü tuşuna basıyoruz. Ardından kaynak menüsüne geliyoruz. Kaynak menüsüne geldikten sonra yukarıda televizyona bağlı olan ekipmanlar ve aynı zamanda bağlantı kılavuzu var. Bağlantı kılavuzuna girdik. Sonrasında ses cihazına giriyoruz. Ses cihazının içinde de cihazın televizyona hangi yolla bağlandığının seçenekleri var. Bluetooth kulaklık, Bluetooth'la bağlı olduğu için Bluetooth seçeneğini seçtik. Burada da karşımıza iki seçenek çıkıyor. Ses cihazı üzerindeki Bluetooth butonu veya Bluetooth'u açık olan ses cihazını otomatik olarak televizyona bağlama seçenekleri. Biz sağa geçerek, sağ seçeneği seçerek Bluetooth seçeneğini seçiyoruz. Daha sonra AirPods kulaklığın kapağını açıyoruz. Buradaki önemli nokta AirPods'un şarjının full olması. Full olmasa bile en azından açık duruma getirecek şekilde yeşil ışığın yanması. Ardından AirPods'un üzerindeki eşleştirme düğmesine basılı tutuyoruz. Uzun bir süre basılı tuttuktan sonra televizyonla eşleşmesini bekleyeceğiz. Bu biraz vakit alabilir. Bağlanmıyor gibi düşünmeyin. O yüzden beklemeye devam edin. Birazdan ekranda AirPods kulaklığın kayıtlı olduğu isim ve bağlantı seçenekleri çıkacak. Beklemeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi hoparlör listesi adı altında AirPods çıktı, televizyonla eşleşti. Şimdi bunu da tekrardan kumandayla OK tuşuna basarak seçiyoruz AirPods'u. Bağlan butonuna bastıktan sonra tüm sesler artık kapağı açık, kulaklık dışarıda ve kulağınızdaysa AirPods kulaklıktan televizyondaki tüm sesleri duyabilirsiniz. Menülerden dışarı çıkıyoruz. Netflix'e geri geliyorum. Ardından gördüğünüz gibi sol tarafta da artık televizyonun ses açma kapama butonu yok. AirPods'un kayıtlı olduğu isim ve AirPods'un ses simgeleri mevcut. Şu an bütün ses kulaklıktan geliyor. Bunu da tele, telefonumuzun hoparlörüne yaklaştırıyoruz ve sesi AirPods'tan geldiğini görebilirsiniz.
İşte oldu.
Daha çok yayın ve video için Dijital Bilgiler kanalına abone olmayı unutmayınız.
Bu da biraz biliyor musun?
Tam bir sanatçısın Sid.
Bana buradan gideceğim ve onu bir daha görmeyeceksin diyorsun.
Bu büyük bir ihtimal, evet.
Çoğu erkek başta ufak.